Hazır mısınız? Fırsat yağmuru başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Fırsatları kaçırmamak için hemen A101 Aldın Aldın ürünleri ile başlayalım. Design, Şönil halı, 6 metrekare 2499 lira iken 4 metrekarelik model, 1499 liraya. Koridorlar için ince uzun modeller, 999 lira ve 599 liraya. Lidya, 4 metrekare halı, 1499 liraya. Lidya, uzun ve dar halı modelleri ise 999 lira ve 599 liraya. Labirent, 4 metrekare halılar, 1499 liraya. Labirent, koridor halıları ise 999 lira ve 599 liraya. Tekli, yataklı, katlanır keten koltuk, 7199 liraya. İkili, yataklı, katlanır keten koltuk, 10.499 lira. İkili, su geçirmez, yataklı bahçe koltuğu, 5999 lira. Tekli, su geçirmez, bahçe koltuğu, 4999 lira. İkili, katlanır, bahçe koltuğu, 4499 lira. Yer minderi, 1299 liraya. Çift kişilik, mikrofiber yorgan, 799 lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan ise 649 liraya. Fındık salıncak, 6999 liraya. Ortopedik, profesyonel seyahat boyun yastığı, 329 lira. Rafu, fındık salıncak, 7999 lira ve tüm bu ürünler peşin fiyatına 3 taksit imkanıyla. Çift kişilik, katlanır yatak, 7999 lira. Melisa, yatak olabilen katlanır koltuklar, büyük boyu 5499 lira iken, küçük boy modeli 3659 liraya. Tek kişilik, katlanır yataklı, uzanma koltuğu, 4999 lira. Çift kişilik yaylı yatak, 11.499 lira. Tek kişilik, visko yatak, 5999 liraya. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın, diğer ürünlerle devam ediyoruz. Çok amaçlı yuvarlak minder, 899 lira. Papatya, dekoratif kırlent, 599 lira. Ortopedik yastıklar, 399 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf, 259 lira. Çift kişilik lastikli çarşaflar ise 349 liraya. Pamuklu, desenli yuvarlak halı, 349 liraya. A101 Aldın Aldın fırsatlarının tamamı bu hafta kanalımızda. Diğer videolarımıza bakmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla fırsat için İskonto 360'a abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İskonto 360.